Bugün şehrimize kazandırılan bu önemli eserin açılışında sizlerle birlikte olmaktan mutluluğumu belirtmek isterim. Bu eserlerin hayata geçmesinde emeği geçen bakanlarımıza ve kurumlarımıza teşekkür ediyorum. Özellikle deprem bölgesine büyük bir hassasiyet yaklaşarak bölgenin yaralarını hızla sarılması için gece gündüz demeden çalışan, emek veren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a minnetlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın iktidara geldiğinde ülkemizi dört temel üstünde yükselteceğine dair söz vermişti. Eğitim, sağlık, adalet ve güvenlik. Bugün burada temelini attığımız bu sağlık yatırımıyla ve ilçemizdeki eğitim yatırımlarıyla bu sözlerin yerine getirildiğine şahit olmaktayız. Sağlık alanında hepimiz biliyoruz. Eski Türkiye manzaralarını 35-40 yaş üstü bu işi daha iyi bilir. Eskiden hastanelerde çare ararken çeşitli zorluklarla karşı karşıyaydı toplumumuz. Ancak bugün Türkiye sağlık alanında dünya genelinde önemli bir merkez haline gelmektedir. Hamdolsun birçok branşta dünya çapında saygın sağlık merkezlerinden bir olmuştur Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Depremden bu yana sahada bir kardeşiniz ve şu anda Afşin'in belediye başkanı olarak şehrimizde büyük değişimlerin yaşandığını ve kamu yatırımlarının hızlı bir şekilde devam ettiğini açıkça görmekteyiz. Deprem konutlarımız bir yıl içerisinde hak sahiplerine teslim olmakta. Bu konuda Sayın Bakanımız, değerli Bakanımız Murat Kurum'a buradan teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ayrıca bölgemizde ve şehrimizin ihtiyaç duyulan alanlarında okullarımız yükselmekte. Hemen bu yıl arka tarafta gördüğünüz yaklaşık 3170 konut bitmiş şekilde. Buyurun, yani şahit oluyoruz. Bize Cumhurbaşkanımız depremin ilk bir ayında geldiğinde Afşin'in ayağa kalkması için, depremden zarar gören vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesi için söz vermişti. Bugün yine şahit oluyoruz ki Cumhurbaşkanımızın sözünün yerine geldiğini. Ayrıca bu yıl Afşin Emniyet Müdürlüğü binasının inşaatı başlamış durumda. İnşallah 2 yıl içerisinde teslim edeceğiz.
Ve diğer kamu yatırımlarımız Sayın Vahit Bakanımızın önderliğinde devam etmekte. Sayın değerli milletvekillerimizin ilgisi, alakası Afşin'imize gerçekten şimdiye kadar hiç olmadığı kadar üst düzeyde. Ben bu konuda değerli vekillerimize, Sayın Bakanımız Vahit Kirişçi Bakanıma çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca <clears throat> Afşin'in 20 yıldan beri beklediği, hasret çektiği Akdere İçme Suyu Projesi değerli Bakanımız, İçişleri Bakanımız tarafından onaylandı. Sağ olsun şu anda aramızda bulunan AFAD Genel Müdürümüz tarafından hızlıca çözüme kavuşturuldu. Şükranlarımı sunuyorum Sayın Müdürüm. Allah razı olsun Genel Müdürüm. Teşekkür ediyoruz Afşin adına. Afşin'in bu yatırımlarla birkaç yıl içerisinde çehresinin değişeceğine inanıyorum. Bu süreçte şehrimizin ihtiyaçlarını karşılamak için tüm gücümle çalışacağıma ve Sayın Bakanlarımız, milletvekillerimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanımızın destekleriyle elimden gelenin en iyisini yapacağıma siz vatandaşlarımın huzurunda söz veriyorum. Yeni Afşin Devlet Hastanesi'nin şehrimiz için hayırlı olmasını temenni ediyor. Bu yatırımımızın şehrimizde yükselmesine vesile olan başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm bürokrat ve siyasetçilerimize şükranlarımı arz ediyorum. Hastanemizde şifa bulacak Afşinli kardeşlerimize şimdiden Allah'tan şifalar diliyorum. Allah hepinizden razı olsun katılımlarınız için. Teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.